Bu mısır konuşuyor. Resmen ye beni diyor.
Çok güzel ya. Bu ne ya? Ver bakayım. Ye beni diyor ya.
Bu mısır konuşuyor. Herkes burada. Herkes burada. Biri mısırın başında duracak.
Tabii abla, buyurun.
Bu mısır konuşuyor. Resmen ye beni diyor.
Dur Mısırcı amcanın yanında.
Mısır.
Biraz sıcak ama olur mu? Şey, çok çok çok
Ye beni diyor mısır.
Gel kızım.
Gecede ateşin başında takılır zilleri.
Mısır işi yapıyoruz yaz aylarında. Bu sene kendimizi geliştirdik. Sosyal medyanın gücünü kullanarak bir hesap açtım. Burada yaptığım danslar, hareketler gelen müşterimizin dikkatini çekti. Çektiğimiz videoları sosyal medyaya attım. Orada binlerce kez beğeni, takipçiye ulaştım. Buraya gelen 7'den 70'e Türkiye halkımız, yabancı turist halkımız burada yaptığım hareketleri çok beğenerek benim dansıma eşlik ederek beraber danslar, hareketler, şovlar yapıyoruz. Bu mısır dişleri güçlendiriyor, cildi güzelleştiriyor, 10 yaş gençleştiriyor. Faydalarıyla insanlarımızın dikkatini çekiyoruz. Bu mısırı seven, aşeren herkes 12 ay boyunca tesisimize bekleriz. Ben yemedi diyor. Buyurun. Yemedi diyor mısır. Yaprak ver baba. Çiğ verdi. Bu mısır konuşuyor. Resmen ye beni diyor. Bir abi.